Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektirilen kayyonlar çekilecek. Kerpetenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Yüzüne çarpmak gerek zamanının pendini. Göster, kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, Hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abideyi yükseltecek taşlasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih'tir. Selim'dir, Süleymandır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık. Uyuyan destanını uyandır. Ben, neden gündelik işlerle telaştasın? Kızım, sen de fatihler doğuracak yaştasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atanda yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Uluvatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'im, İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bırak bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü, hala ne diye kendinle savaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.